Yaralılar arkada. Kanka var mı daha yaralı?
Vallahi içeride var diyorlar da.
Var mı? Devam ediyor. Tamam, görüşürüz abi. Efendim abi. Abi yukarıda sıkıntılar var herhalde. Eksik olma ihtimali çok yüksek.
Beyler müsaade edin.
Bir dakika. Kimse değil. Var mı yani?
İnsanlar zaten normal şartlarda beş kişi kalıyorlarmış içeride.
Evet.
Ee, zaten olayı ilk biz gördük. Müdahale ettik. iki kişiyi çıkardık.
Evet.
Ee, ondan sonra itfaiye, mahalle, herkesi bağırdık, çağırdık, ayağa kaldırdık.
Evet.
Ondan sonra insanlar geldi. İşte şu anda gördüğünüz gibi hala çalışmalar devam ediyor.
Evet.